Hayatımız her geçen gün daha da dijitalleşmekte. Yaşadığımız hayat, tecrübelerimiz, hissettiğimiz duygular gittikçe sanal olanla kopmaz bir şekilde birleşmeye başladı. Bu sanallaşmaya aslında insan odaklı olmasını bekleyeceğiniz moda endüstrisi de son zamanlarda dahil oldu. Dünyanın farklı yerlerinden üç boyutlu tasarım ve görselleştirme konusunda uzmanlaşmış birçok firma, sanal dünyada insanları taklit eden ya da onların yerine geçen dijital versiyonlar oluşturuyor. Bu dijital modeller yeri geldiğinde bir moda markasının ürünlerini giyiyor, toplumsal bir olayda aktivist olarak görev alıyor. Yeri geldiğinde de şarkı söylüyorlar. Gelin moda endüstrisinde tartışmalara yol açan bu konuyu beraber inceleyelim. Dünyanın ilk tamamen sanal moda modeli olan Shudu, İngiliz bir fotoğrafçı, görselleştirme uzmanı ve The Digitals'ın kurucusu olan Cameron James Wilson tarafından yanlışlıkla oluşturulmuş bir sanal model. Cameron, bir üç boyutlu modelleme programı olan Daz üç D'de Barbie modellerini tasarlarken siyahi modellerden esinlenip bir Barbie bebek modellemeye çalışmış ve daha sonrasında Shudu'yu tasarlamıştır. iki bin on yedide bir anda moda dünyasına adım atan Shudu, ilk paylaşımlarından sonra birçok kişinin dikkatini çekmiş, insanlar onun kim olduğunu araştırmaya başlamış ancak herhangi bir bilgiye ulaşamamışlardır. Bu durum insanların ilgisini daha da arttırırken Cameron bunun bir sanat projesi olarak oluşturulduğunu ve Shudu'nun tamamen bilgisayarda üretilmiş bir model olduğunu duyurması ile moda dünyası ikiye bölünmüştür. Bir kesim tamamen yapay olan bir modelin modellik yapmasının insanları yanlış yönlendireceğini düşünürken, diğer bir kesim ise bunun modelliğin geleceği olduğunu ileri sürmüştür. Cameron'a göre bu durum bir mobilya markasının ürünlerini sanal olarak tasarlayıp sitelerinde bilgisayar ortamında üretilen görselleri sergilemesinden farksız. İlk profesyonel çalışmasını Soul Sky Brand ile yapan Shudu, daha sonrasında Rihanna'nın kozmetik markası olan Fenty Beauty'nin Matte Rouge serisinin modelliğini de yapmıştır. Samsung, Lexus ve Vogue gibi markalarla çalışan Shudu'ya ek olarak The Digitals yeni modeller, hatta insan olmayan modeller de tasarlamaya başladı. Çılgınlık bununla da kalmadı. Azure Okoye adında bir siyahi model kendini tamamen sanallaştırarak ilk dijital kopyası yaratılan model oldu. Cameron, bunun modellerin işini elinden almayacağını, aksine bir kişinin kendisini hayatında sadece bir kere dijitalleştirdikten sonra hayatının sonuna kadar o dijital model üzerinden bir gelir elde edebileceğini ve böylece modellik mesleğinin daha kolay bir hale getireceğini savunuyor.
You still love me right back. Love me right. You still.
Bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle Instagram'da üç milyon takipçiye yaklaşan Miquela, sanal ortamda üretilmiş bir üç boyutlu model. Onu diğerlerinden ayıran nokta ise kendisinin diğer sanal modellere kıyasla çok daha gerçekçi oluşu.
First, for the people who don't know me, my name is Miquela. I'm a nineteen-year-old musician, change seeker, taco truck expert, and robot. Hi.
Hesabından paylaşılan içeriklerle ilk karşılaştığınız zaman onu genç yaşta ünlü olmuş bir fenomen zannetmeniz çok olası. Ancak fotoğraflara ya da bu durumda renderlara yakından baktığınızda onun aslında gerçek olmadığını fark edeceksiniz. Paylaştığı içeriklerle yoğun bir takipçi sayısına ulaşan Miquela'nın sosyal medyada varlığı sadece influencer olmasıyla da sınırlı değil. YouTube, Spotify ve Apple Music gibi platformlarda olan şarkılarının ve kliplerinin yanı sıra kendisi aynı zamanda bir aktivist olarak karşımıza çıkmakta. Sosyal medyanın getirdiği etkileşim imkanıyla güçlenen Miquela, iki bin on sekiz yılında Times dergisi tarafından internetteki en etkili yirmi beş kişiden biri seçilmiştir. Prada ve Calvin Klein ile işbirliği de yapan Miquela, yakın bir tarihte Samsung'un Team Galaxy ekibine katılarak birçok ünlü ismin yanında yerini aldı. Bunlara ek olarak Amerika'da düzenlenen Coachella Festivali'nde konser de verdi. Los Angeles'ta kurulan ve Miquela'nın yaratıcısı olan Brad isimli firma, yaptıkları işbirlikleri ve ulaştıkları hayran kitlesiyle beraber şirketin değerini yüz yirmi beş milyon dolara çıkarmayı başardı. Firma ve yaratıcıları hakkında internette çok fazla bilgi bulunmamakta. Belki bu gizlilik durumu pazarlama stratejilerinden bir tanesi olabilir. Ne de olsa Miquela'nın gerçek bir insan gibi algılanması, onun bu kadar etki yaratmasında büyük bir etken. Firma onu bir animasyon karakteri gibi gösterip büyüyü bozmak istemiyor olabilir. YouTube kanalına baktığımız zaman hesabına yüklenen videolarda Miquela'nın o yaşta bir bireyin yaşayabileceği olası sorunlardan bahsettiğini göreceksiniz. Miquela'nın YouTube aracılığıyla yarattığı sanal karakter, o ve hayranları arasındaki bağı daha da güçlendirmekte ve yarattığı etkiyi her geçen gün daha da arttırmakta. Hayatlarımız her geçen gün daha da dijitalleşiyor. Kullandığımız paralar bile fiziksel olmaktan çıkıp ekrandaki rakamlara dönüştü. Birbirimizi artık yüz yüze görmüyor, sanal ortamlarda buluşur olduk. Sizce bu dijitalleşme çılgınlığı insanlığın gelişiminin bir kanıtı mı yoksa gittikçe gerçeklikten koptuğumuzun mu? Fikirlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bizi desteklemek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.